Osmanlı tokadı, Türklerin büyük zaferler elde ettiği Osmanlı Sultanlığı'nın gizli silahıdır. Bu silahı kullanmak için askerlere yıllarca süren eğitimler verilirdi. Bu tokat boynun sıkışmasına neden olan, dönmeden doğrudan vuruş yapılan bir tekniktir. Osmanlı askerleri silahlarını güçlendirmek için yağ sürer ve saatlerce mermer taş üzerinde çalışırlardı. Bu çalışma sonucunda bir vuruşta düşmanın, hatta düşman atının kafatasını parçalayabilecek tekniğe ulaşırlardı. Osmanlı ordusunda meydan savaşlarında en ön safta yer alan azap askerlerinin esas amaçları olan karşıdaki düşmanın seçkin birliklerini yorma görevleri sırasında hafif silahların kısa zamanda kullanılmaz duruma gelmesi ve ağır silahların kuşanmalarının aldığı zaman çoğu kez bulunamadığında tokat atmaya başlamaları ile askerler arasında yiğitliğin eriştiği son nokta olarak görülmeye başlanmış ve bunun üzerinde popülarite kazanmıştır. Sesiyle düşmanın üzerinde yarattığı psikolojik etki sebebiyle zamanla geliştirilmiştir. Osmanlı ordusunun en büyük tokatçıları başıbozuk, diğer adıyla delibaşlardır.